Lycurgus Kupası, Roma İmparatorluğundan kalma muhteşem bir antik eser. Tahmini yaşı bin altı yüz. Bu güzel bezemeleri dışında insanı hayretler içinde bırakacak bir özelliği var. Dışından aydınlatıldığında yeşil, içinden aydınlatıldığında kırmızı görünüyor. Peki nasıl? Uzun süre bu mesele üzerinde kafa yoran bilim çevreleri, kupanın insan saçının neredeyse bin kat inceliğinde altın parçacıklarıyla dolu olduğunu keşfetmiş. Bu kupanın içine konulan sıvıya göre renginin değişebileceğini tahmin ediyorlar. Romalılar binlerce yıl öncesinde mikron seviyesinde bir işçiliğe sahiptirler. Günümüzde ise mikronun bir kez daha bine bölünmesiyle nano boyuta erişiyoruz. Bir metrenin milyarda biri, yani nanometre. Bu büyüklük sadece moleküler düzeyde çalışan cihazlarla görülebiliyor. İşte bu ölçekte işlevsel malzeme ve cihazların tasarımı, geliştirilmesi ve uygulaması olarak tanımlanan bilime nanoteknoloji deniyor. Nanoteknoloji çağımızın en heyecan verici alanlarından biri. Çünkü hayatımızın tam içinde ve bilgisayar teknolojisinden sonra önümüzdeki on yılların devrim yaratacak teknolojisi olarak görülüyor. Bu teknoloji sağlıkta, ilaçta, kozmetikte, savunma sanayinde, iletişimde, ulaştırmada, enerjide, tarımda ve daha pek çok alanda uygulanabiliyor. Özgün tasarımlar ve özel tekniklerle hazırlanan mikro-nano entegre devreler, grafen tabanlı O L E D ekranlar, transparant ve esnek O L E D ekranlar geliştirildiği gibi O L E D üretim teknolojilerinin millileştirilmesi üzerine projeler yapılmaktadır. Bu teknolojiyle daha az enerji tüketen, daha ince, daha parlak, daha hafif, daha yüksek çözünürlük ve en önemlisi kıvrılabilir ekranlar yapmak mümkündür. Nanoteknolojiyle yiyecekleri uzun süre saklayabilen ambalajlar, çevreci piller, temiz enerji, uzun süre dayanan ve kendi kendini temizleyebilen boyalar, çok hafif ama çok dayanıklı çelik yelekler, tedavide hasta dokuyu tanıyabilen akıllı ilaçlar üretmek mümkün. Hatta görünmez olmak bile imkan dahilinde. Burası nanoteknoloji dendiğinde Türkiye'de ilk akla gelen yerlerden biri. Yüzlerce insan hücresi şekli, D N A sarmalına benzer merdivenler, nanotüpleri andıran silindirik mekanlar, atomik yapılarla kendine has bir mimari, kategorisinde en iyi ve yeni teçhizatla donatılmış disiplinler arası laboratuvarlar. Burası Sabancı Üniversitesi Nanoteknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi SUNUM. Merkez çok disiplinli çalışmalar için Türkiye'de ilklerden biri. iki bin on bir yılında açılan SUNUM, Türkiye Kalkınma Bakanlığı ve Sabancı Vakfı tarafından otuz beş milyon euro yatırımla kuruldu. Bu yüksek teknolojili merkezin amacı, nanoteknolojilerle ilgili bilimsel ve teknolojik araştırmaları yürütmek ve desteklemek.
Ulusal bir araştırma merkezi olan SUNUM, Türkiye'de LEED ve BREEAM Gold standartlarına uygun ilk bina olma özelliğini taşıyor. İçinde multidisipliner laboratuvarlar, temiz oda, yankısız oda, ofis ve genel amaçlı mekanlar bulunan yedi bin dört yüz metrekarelik bir yapı. SUNUM bünyesinde bulunan yaklaşık sekiz yüz elli metrekarelik temiz odada, I S O on dört bin altı yüz kırk dört tire bir temiz oda standartlarına göre belirlenmiş I S O beş, I S O altı, I S O yedi standartlarına tekabül eden Klas yüz, Klas bin, Klas on bin seviyelerinde odalar mevcut. Bu odalar içerisinde dört inç boyutlara kadar yarı iletken, iletken, yalıtkan gibi birçok alt taş üzerinde mikro nano boyutta fabrikasyon ve prototip düzeyde istenilen dizayna göre temel litografi yöntemleriyle aygıt üretimi yapılabiliyor. SUNUM temiz odasında sahip olduğu ileri teknoloji cihazlar ve uzman kadrosuyla bir insan saç telinin yaklaşık on binde biri boyutlarında yapıların üretimini gerçekleştirmeyi mümkün kılıyor. Merkez faaliyetlerini ve tecrübesini yalnızca bilim dünyasıyla değil, iş dünyasıyla, KOBİ'lerle, sanayicilerle de paylaşıyor, kapısını her türlü işbirliğine açık tutuyor. SUNUM aynı zamanda teknoloji transferinde bir arayüz olarak da hizmet veriyor. Farklı sanayi sektörlerindeki değişik uygulamalara yönelik geniş bir alanda sanayi ile işbirliği yaparak süreç iyileştirme ve ara ürün geliştirme konularında ülke endüstrisine katkıda bulunuyor. SUNUM'da nano malzemeler, yaşam bilimleri, enerji, gıda, tarım, su ve çevre temalarında uygulamalara yönelik araştırmalar yapılıyor ve projeler yürütülüyor. Bu araştırmalar, üniversite bünyesindeki akademik kadro ve öğrencilerin yanı sıra farklı üniversitelerden araştırmacılara da açık. SUNUM, multidisipliner bir yaklaşımla sadece Türkiye'nin ve yakın coğrafyanın değil, küresel ölçekte yedi gün yirmi dört saat yaşayan nanoteknolojik bir araştırma ve uygulama merkezi olma hedefiyle bilim yolculuğuna devam ediyor ve herkesi bu yolculuğa katılmaya davet ediyor.